Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hatice Uçar,
Nereden geliyorsunuz?
Tokat.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker, tansiyon, kolesterol.
Şeker, tansiyon, kolesterol nasıl etkiliyor sizi?
Nasıl etkilesin? Yürümeye dermanın kalmaz. Sağa sola yeter.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, bir sene ilaç kullandım. Ama hiç faydasını göremedim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bir senedir.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Şeker destek seti, tansiyon destek seti, bir deva, banak.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Çok fayda gördüm. Şekerim dengelendi, tansiyonum dengelendi.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun.